Ulan! Ölünce kabrime hiç gelme sakın. Dirilir kalkarım kovarım seni. Mahşerde hesabı unutma sakın. Çok yaktın canımı yakarım seni. Eline bulaşan senin kan mıdır? Uzun desen bile ömür an mıdır? Kulu batıran şey yanlış zan mıdır? Az konuş, çok düşün, yükün arttırma. Zulmetme masuma asla sebepsiz. Kızma sonra sana derse edepsiz. Zaten her zalime denir nesepsiz. Düşünce çünkü o küfreder herkes. Rakıyla şarap mı dinde tek haram? Hacca gidip boşa giyme hiç ihram. Nefsine hakimse işte o adam, şeytana kul köle olan şerefsiz. Kanunlar zayıfa diş geçirirse, kızılcık şerbeti kan içirirse, sıratı dünyada kim geçirirse, kendisi geçemez zalimse eğer. Mahşerdeki hesap ince unutma. Akıyorsa dere asla kurutma. Aramızı sakın biraz soğutma. Helallik almadan nereye ulan?